Herkese selam arkadaşlar nasılsınız iyi misiniz müjde geldi bu müjde de ben getiririm dostlar burada bu dakika ID çıkacak ama benim ben bakın ben malım değil o ID'ye 100 plus ben de popülerliği atıyorum istiyorum de hiç şey diyor vacip diyor emin bir sal beni hı hı arkadaşlar bu popüler bu ID ya atarsanız 100 plus atın Bir həftə dayanmadan mən özüm sizə özüm o, o sahib o adam yox. Özüm sizə dayanmadan populyarlıq atacam 770. 10, 100liklər atacam, 110lik atacam. 770 populyarlıq. Kim bunu istəyir? 1000 populyarlıq, 700. Ə, ə, bax bunu da atıb bilərəm məsələn. Dostlar baxın. Kim baxın girin belə məsələn. O ay deyəcəsiniz məsələn belə. Baxın. Girəcəsiniz belə. Bunu böyle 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 bastız. Tamam. Bunu bastız özüm. Bir de bunu bastız o ID'ye tamam alacağız. Sağ olun. Ben dostlar o ID'ye atın. Bu ID yok o ID'ye atın. Sağ olun.